Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Citroen Space Tourer marka aracın tam paspas takımının incelemesini yapacağız. Müşterimizin isteği üzerine gri bukle bir halıdan tam uyumlu olarak imal edilmiş vaziyette. Halıyı şöyle yakından gösterelim. Bukle bir halıdan biye kenar kombinasyonu ile imal edilmiş vaziyette. Şurada gördüğünüz açıklıklar koltukların ayaklarının gireceği açıklıklar. Aynısı şurada ve burada da bulunmakta. Paspas takımı toplamda 4 parçadan oluşuyor. Araç bilenler olacaktır. Caravelle, Volkswagen Caravelle marka araca oldukça benziyor. Yani aynı klasmanda bir araç. Onun paspas takımı da kısmen buna benzer. Sadece şurada bir onun ekstra olarak holü kapatacak bir koridor kapatacak bir parçası daha oluyor. Ama bu şekilde araç için tam, tam uyumlu vaziyette üretilmiş vaziyette. Paspasın tabanı kauçukla desteklenmiş vaziyette. Bu bukle halı için geçerli. Bazı halılarda sünger, bazılarında ise cırt taban, kaymaz tabanlı şekilde oluyor. Şimdi paspası bir de aracın üzerine koyup inceleyeceğiz. Nasıl durduğuna bakacağız. Evet, şöyle göstermiş olalım. Ürün bu şekildedir. Arkadaşlar, videonun ikinci parçasıyla karşınızdayız. Şimdi paspasımızın klipslerini taktık. Ön paspasımızı yerleştirdik. Görüldüğü gibi tüm detayları tam uyumlu şekilde oluşturuldu. Hemen sağ tarafa da bakalım şöyle. Diğer taraftan bakalım. Evet, bu kısımda sağ taraf görüldüğü gibi, şöyle detayları daha iyi gösterelim. Tam uyumlu şekilde kesildi, imal edildi. Arka paspasların da yine fotoğraflarını koyacağım. Ama şöyle nasıl göründüğüne dair koltukların kanalları açılmış vaziyette. Arka hatırladığınız gibi 3 parçaydı. Yine tam uyumlu şekilde, detaylara tam uyumlu şekilde imal edildi. Hemen bagaj kısmını da gösterip videoyu sonlandıracağım. Bagaj kısmı da burada görüldüğü gibi yine diğer paspaslar gibi tam uyumlu şekilde imal edildi. Ürün linkini hemen açıklamaya bırakıyorum. Ürün linkine tıklayarak bizimle iletişime geçebilir. Ürünü daha detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz. Herkese sağlıklı günler dileriz.